Vesile, Adalet değil mi o?
He odur. Yanındaki de Gonca.
Yanındaki de seçim bürosu için dükkanını kiralayacağımız Kazım Efendi.
He odur abi.
Yürü, yürü, yürü.
Temizlik için yarın geliriz o zaman. Oldu. Haydi.
Kazım Efendi! Kazım Efendi!
Ula bu adamın ne işi var burada?
Kazım Efendi, dükkanına talibiz.
Biz daha önce geldik. O dükkana biz talibiz Ali İhsan.
Nereden belli? İlk ben söyledim.
Hayır, önce biz söyledik.
Evet, söylediler.
Tamam fark etmez. Biz de talibiz o dükkana.
Ya Vesile.
Efendim?
Sen şimdi bu adamın tarafındasın değil mi?
Bu adam dediğiniz onun abisidir, hatırlatırım.
Evet Adalet. Ali İhsan benim abimdir. Hatırlatırım.
Yazıklar olsun Vesile. Ben de seni arkadaş sanırdım.
Arkadaşız da hala. Sıkıntı yok. Ama arkadaşlık başka, seçim işi başka Adalet.
Haydi Kazım kardeş, sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Haydi görüşürüz.
Kazım abinin dükkanı bize kiraladığını duyunca Ali İhsan amcanın suratını gördün mü teyze?
Gördüm Gonca, görmez olur muyum? Pancar gibi kıpkırmızı oldu.
Böylelikle ilk seçim zaferimizi de kazanmış olduk.
Dur, dur, dur daha dur. Hemen kaptırma. Daha seçim büromuzu yeni tuttuk. Yapılacak çok işimiz var.
Doğru söylüyorsun, çok işimiz var.
Önce yapılacak işleri bir baştan aşağı sıralayalım.
İyi tamam, bize gidelim o zaman. Annem de bekliyor zaten.
Yok, pansiyona gidelim. Annene söyle oraya gelsin.
Peki sen öyle diyorsan. Muhtar adayı olan sensin sonuçta.
O da doğru. Bir seçim bürom bile yok, anlıyor musun sen? Ali İhsan gülümse.
Sen arkanı dön otur. Seçim bürosu olacak Kazım'ın dükkanını senin yüzünden tutamadım.
Neden benim yüzümden oluyormuş abi?
Adalet'in de o dükkana talip olduğunu bileceksin.
Adalet'in de aynı dükkana talip olduğunu ben nereden bileyim?
Kulağını açacaktın. Adalet'in nefes alıp verdiğini bile bileceksin.
O nasıl olacak?
Bilmem nasıl olacak. Onu sen bileceksin. Bir seçim büromuz bile yok. Ne yapacağız şimdi?
Ali İhsan abi.
Efendim?
Seçim bürosu yapacak yer mi arıyorsun abi?
Evet arıyorum.
Al abi buraya yap seçim bürosunu.
Sahi mi? Otur otur, otur Hamza, otur otur.
Vallahi çok güzel olur abi. Koskocaman yer, köyün merkezi.
Ha öyle öyle. Ne kadardır kirası?
Anlaşırız Ali İhsan abi, sen yabancı değilsin zaten. Hem zaten oyumu da sana vereceğim ben.
Vallahi mi? Ne kadar güzel. Oldu bu iş.
Oldu.
Ver elini. Sağ olasın Hamza. <laughs> Oh be, oh.
Herkese merhaba.
Gene geldi bu kadın.
Günaydın Ali İhsan Bey.
Kalkalım Vesile. Burası işbirlikçi doldu.
Gidelim abi.
Haydi.
Ama kırıyorsun beni böyle Ali İhsan.
Ben mi kırıyorum Deniz Hanım? Ya senin bizi kırdığına ne demeli? Biz seni en halisane duygularımızla köyümüze kabul edelim. Evimizi, soframızı, toprağımızı açalım. Sen git Karadeniz'in geleceğine kibrit suyu dökecek insanlarla işbirliği yap.
Ali İhsan, sen ne desen haklısın. Ama ben çok pişmanım.
Deniz Hanım. Oldu. Hatta bizde bir laf vardır. Oldu, gözlerim doldu.
Saçmalama Vesile. O laf buralı değildir. Karadenizli değildir. Uydurma.
Uydurmam uydurmam. Ama buraya cuk oturdu abi.
Aferin Vesile. Hakikaten cuk oturdu. Deniz Hanım. Oldu. Gözlerimde oldu.